İki pedaldan hepinize merhabalar. Bugün yeni Kron XC300 dağ bisikletini inceliyoruz. İyi seyirler. Bisiklet hakkında biraz bilgi vererek başlayalım. 1 Ağustos 2022 itibariyle 6916 TL'lik bir fiyat etiketi bulunuyor. Bence fiyatı şu an için makul gibi görünüyor. 7000 TL'de alt üst setli bu özellikle pek bir bisiklet kalmadı ne yazık ki. Ama birazdan tabii ki detaylı incelemede fiyatını hak ediyor mu hak etmiyor mu sizler daha iyi bir karar verebileceksiniz. Renk seçeneklerine baktığımızda karşımıza 4 farklı renk de çıkıyor. Bunlardan bir tanesi görmüş olduğunuz gri kırmızı. Diğeri turuncu siyah. Bir diğeri de şu an bu XC150 ama aynı renge sahip XC300 de var. Siyah ve yeşil. Bir rengi daha vardı. O da sanırım siyah ve maviydi. İnternetten bakabilirsiniz hangi renk olduğuna. Bisikletin şöyle bir eksisi var. Sadece 18 inç kadro üretilmiş. 16 inç veya 20 inç yok. Yani 18 inç kadroya boyunuz oluyorsa, yani boyunuz 1.80 civarıysa bu bisikleti alıp kullanabileceksiniz. Ama boyunuz daha kısaysa veya daha uzunsa ne yazık ki bu bisikleti alıp kullanabilme ihtimaliniz yok. Kadroyla başlayacak olursak XC150, XC300, XC450, XC500, XC1000, hatta belki XC2000'de bile aynı kadro var. Çok garip bir şekilde en alt basamaktaki modelde de aynı kadro var. En üst basamaktaki modelde de aynı kadro var. Garip yani, hani Kron'un politikasını, Kron'un mantığını anlamak gerçekten güç. Kadro 6061 serisi alüminyum. Şurada da yazdığı gibi. Şöyle detaylarını bu şekilde göstermiş olayım. Kaynak izleri silinmemiş. Bunlara çok dert edileceğini düşünmüyorum. Zaten basit bir bisiklet. Bir adet matara kafesi takabilmeniz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz. İkincisi yok. Keşke ikincisi de olsaymış diyeceğim de ikincisi olsaydı kullanamayacaktınız büyük ihtimalle. Çünkü buradaki üst boruyu çok alttan getirmişler. Biraz böyle Trek Marlin serisine özendikleri için ne yazık ki bu bisikletin kadrosunda ikinci bir matara kafesi deliği kullanabilme ihtimalinizi yok etmişler. Şu üst boru şunun hizasında geliyor olsaydı şu şekilde, burada gerçekten de bir delik daha olsaydı rahatlıkla kullanabilecektiniz ama burada bir delik olduğunu düşünün. Yani mümkün değil. Hani şuraya yarım litrelik bir matara bile sığmayacaktır. Herkesin eleştirdiği, benim de pek beğenmediğim bu üst kaynak güçlendirme borusu. Üst boruyu sele borusunun borusuna bağlıyor. Bir değişik duruyor <laughs> yani, enteresan. Yani şeyde neydi? Trek Marlin'de şuraya şöyle bir parça koymuşlar. Arada bir boşluk yok. Direkt burada minik bir kaynak güçlendirme parçası var. Bunda direkt hiç olmayan bir boruyu getirip bu ikisinin arasında kaynatmışlar. Ortada da bir boşluk falan bırakmışlar. Dediğim gibi enteresan duruyor. Halihazırda bir kadro koruyucu gelmiyor. Burada şeffaf bir kadro koruyucu görseydik güzel olabilirdi. Kablolar da içeriden geçmiyor gördüğüm kadarıyla. Kadronun üst borusunun altından geçecek şekilde konumlandırmışlar. Keşke iki tane boruyu bir tanesi buradan bir tanesi de buradan olacak şekilde kadronun içerisinde gizleselerdi daha güzel olabilirdi. Arka tarafa baktığımızda da çamurluk takabilmemiz için deliklere yer verdiklerini görüyoruz.
Bisikletin üzerindeki ayaklık hem artı hem de eksi olarak değerlendirilebilir. Genelde profesyonel kullanıcılar bisikletlerinde ayaklık görmek istemezler çünkü ayaklık hem bir ağırlık katar. Ayrıca ortaya takılan ayaklıklar zamanla eğilme falan yaptığında pedal çevirirken de sizlere engel olur. Genelde ayaklık kullanacaksa bile profesyonel kullanıcılar şu arka çatal borusuna takılan ayaklıkları tercih eder. Amatör kullanıcılar için de bu bir artıdır. Çünkü amatör kullanıcılar bisikletlerini bir yere yaslamak yerine ayaklığa yaslayıp park etmeyi tercih ederler. Bana soracak olursanız XC300 gibi bir bisiklette bence ayaklığa gerek yoktu. Bu bisiklete büyük bir ağırlık kattığını söyleyebiliriz. Ama bu bisiklet XC100 veya XC150 olsaydı tamam, o bisikletler için makul karşılanabilirdi. Bisikletin ağırlığı 14,5 kilogram. Bana sorarsanız fena değil gibi. Maşa olarak Zoom, Forgo, kendi üzerinden kilitlenebilen yaylı bir maşa kullanılmış. Maşa hakkında pek iyi şeyler söyleyemeyeceğim çünkü Zoom markası maşa konusunda pek başarılı bir marka değil. Zaten bir Çin markası. Şöyle şuradaki yazılardan da anlayabilirsiniz. Maşa şöyle çok anlayabilecek misiniz bilmiyorum kameradan ama incecik bir çizgi var. Az önce ne kadar uğraştıysam uğraşayım sadece bir parmak kadar, yani şuradaki o minicik çizgiye kadar çöktürebildim. Yani maşanın kilitlenmesi veya kilidinin açık olması hiçbir fark yaratmıyor diyebiliriz. Zaten şu kadar çöküp çökmemesi çok da önemli değil. Zoom maşaları genelde tercih etmeyin diyorum. Bisiklette Zoom maşa varsa daha farklı seçenekleri göz önünde bulundurun diyorum. Ve özellikle buradan Kron'a da sesleniyorum. Şu Zoom, Zozo bu tarz böyle basit ve dandik maşaları lütfen kullanmasınlar. En azından SR Suntour'un en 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 düşük modelleri bile olsa şu maşalardan çok daha güzeldir. Kron XC300 27 vitesli, yani 3x9. Arkadan anlatmaya başlayacak olursak Shimano Altus arka aktarıcı, Shimano HG200 1136 büyük bir kaset ruble, KMC zincir, Shimano MT101 22-30-40 dişli oranlarına sahip üçlü bir ayna kol ve Shimano Altus ön aktarıcıyı görebiliyoruz. Şimdi bu vites sistemini bir yorumlayalım. Aynı arka aktarıcıyı ben de kullanıyorum ve gayet çalışma prensibinden memnunum. Zaten yeni Altus olarak geçiyor. Memnun olduğumu ve güzel çalıştığını, kaliteli olduğunu, sağlam bir şekilde kullanabileceğinizi söyleyebilirim. 11.36 ruble kullanılmış olması benim çok hoşuma gitti. Ben şu an 11.34 bir ruble kullanıyorum. Onunla gayet rahat bir şekilde tırmanış yapabiliyorken 11.36 ile çok daha güzel bir şekilde yapabileceğinizi düşünebilirsiniz. Zincirde Powerlink veya işte Quicklink baklası göremedim. Büyük ihtimalle de yoktur. Olsa daha güzel olurmuş. Zorda kaldığınızda basit bir ayakkabı bağcığıyla bile, yani şununla bile bu zincirin o baklası sayesinde zinciri söküp yenisiyle değiştirebilecektiniz. Ama ne yazık ki şu an göremedim. Büyük ihtimalle de yok.
Ayna kola baktığımızda 22-30-40 olması hem güzel hem kötü. Güzel çünkü tırmanışlarda, arazi koşullarında ufak ayna kol dağ bisikletinde daha iyidir. Daha kolay bir şekilde pedal çevirebilir ve daha yumuşak, daha dik yerlere tırmanabilirsiniz. Ama şehir içerisinde veya asfaltta uzun sürüşler yaparken ne yazık ki pek de iyi olmayacaktır. Çünkü ufak olduğundan çok fazla çevirmenize, çok fazla kadans yapmanıza ihtiyaç duyacaksınız. Bu da sizi yoracaktır. Normalde 52-36 ayna kola sahip bir yol bisikleti kullanan kişi 5 birim yoruluyorsa siz bu ayna kolla 10 birim yorulacaksınızdır. Ön aktarıcı hakkında da söyleyebileceğim çok uzun bir şey yok. Klasik Altus ön aktarıcı. Güzel çalıştığını söyleyebilirim. Vites sistemini tamamlamak adına kollara da bakalım. Altus HL M315 vites kollarını görüyoruz. Yine burada da 9x3. 9'da olanların göstergesi bir tık daha yassı duruyor. 8'de olanlarda bura tamamen düz. Ama bunda bu cam aşağı doğru geldikçe biraz daha bize doğru kıvrılıyor. Bu böyle çok büyük bir detay değil ama ben modelleri ayırırken bu görüntüye göre ayırdığımı söyleyebilirim. Genel olarak vites sistemine baktığımızda güzel olduğunu görüyoruz. Frenler Shimano MT200 hidrolik disk fren. Tek pistonlu bir fren ve gayet uzun süre kullanabileceğiniz temiz, basit çalışma prensibine sahip. Yedek parça konusunda da parçaların çok ucuz olduğu, gerçekten sağlam olan, kaliteli olan bir fren. Shimano MT200, Shimano tarafındaki en ucuz ve en giriş seviye hidrolik disk fren. Ama ucuz ve giriş seviye olduğuna bakmayın. Uzun yıllar kullanabileceğiniz ve sizleri üzmeyecek güzel bir fren. Tekerlere bakacak olursak en dıştan yani lastiklerden başlayalım. Burada Kron'un ahretli olan Mitas Ocelot dağ bisikleti lastiklerini görüyoruz. Bu lastikler hakkındaki kötü yorumlarımı bugüne kadar beni takip ettiyseniz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenleriniz için de yine ufacık bir yorum yapayım. Arkadaşlar bu lastiklere canınızı emanet edip asla yola çıkmayın. Hele ki yağmurlu bir günde kaza yapabilmeniz için belki de en uygun koşul bu lastikleri kullanıyor olmanız bile olabilir. Bakın şu dişlerin ortasındaki parçalar mesela niye özenle, dikkatle kontrol edilip kesilmemiş. Hatta şu arkada çok daha büyük bir parça bırakmışlar. Yani bunların normalde lastik üretiminde kontrolü yapılırken kesilmesi, sökülmesi gerekiyor. Mesela size bir Maxxis göstereyim. Bakın Maxxis'te hiç öyle bir şey görüyor muyuz? Gayet her yerini güzelce kontrol etmişler ve fazlalıklarını kesmişler. Ama Mitas'ta ne yazık ki böyle bir kontrol yok. Jantlara baktığımızda Zozo Wheels çift kat alüminyum jantları görüyoruz. Zozo zaten Kron'un yan markası. Aynı Corelli'deki Dacron gibi veya işte Mosso'daki Eclipse gibi. Jant göbeğine baktığımızda da Kuando jant göbeğini görüyoruz. Jant ve göbek açıkçası pek iyi değil. Aynı lastikte olduğu gibi. Teker sisteminde ne yazık ki iyi bir şey söyleyemeyeceğim.
Çünkü bu markalar gerçekten kalite olarak en alt markalar. Şu lastik piyasada bulabileceğiniz en dandik lastik. Bu jant göbeği yine aynı şekilde piyasada bulabileceğiniz en dandik jant göbeği. Hani jantların kendisi için iyi ya da kötü bir şey söyleyemem. Çünkü bir Corelli'de de Dacron görüyoruz veya Mosso'da da kendi ürettiği jantları görüyoruz. Onlara iyi yorum yapıyorsam buna da iyi bir şey demeliyim. Onlara kötü bir şey diyorsam buna da kötü bir şey demeliyim. Çünkü markanın kendi ürettiği parça. Ama jant göbeği ve lastik konusunda kendi markalarına ait olmadığı için kötü şeyler söyleyebiliriz. Eğer bu bisiklet almayı düşünüyorsanız aldıktan sonra yapacağınız ilk şey kesinlikle bir lastik değişikliği, ardından da göbek değişikliği olmalı. Lastik olarak en azından bir CST takabilirsiniz kısa süreliğine idareten veya daha fazla bütçeniz varsa Schwalbe veya Maxxis alabilirsiniz. Jant göbeği olarak da Shimano tarafında TX505 gibi bir jant göbeğiyle başlamanızı öneririm. Uzun bir süreliğine sizleri epey idare edecektir. Hem ön hem de arkada. Uzun bir süre bu göbeklere göre çok daha performanslı bir şekilde kullanabileceksinizdir ve daha da sağlam olacaktır. Jantlar tabii ki QR sistemiyle, QR mandalıyla kilitleniyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Komponentlere baktığımızda Zozo alüminyum MTB flat gidon, Zozo alüminyum gidon boğazı, bu gidon boğazının kapağının da bisikletin renklerine uyumlu olması güzel durmuş. Zozo alüminyum sele borusu, markası sele kelepçesi mandallı ve Kron'un KR modelli jelli selesi. Sele yumuşak ama pek konforlu olduğunu düşünmüyorum ki kullanan arkadaşlar da eminim bana hak verecektir. Kullananlarınız varsa mutlaka yorumlara yazsın. Kron genelde MTB bisikletlerinde bu yıl bu seleyi kullanıyor ama XC150'de de XC1000'de de bu seleyi kullanıyor olması bence güzel bir şey değil. XC1000 gibi bir bisiklete daha güzel Selle Royal veya Selle Italia tarzı bir sele takabilir. Bu seleyi hem alt modellerde hem üst modellerde kullanıyor olmaları benim pek hoşuma gitmiyor. Elcikler silikon ve alyanlı değil. Ayrıca çok basit bir malzeme olduğunu söyleyebilirim. Yani birkaç ay sonra büyük ihtimalle kötü olacaktır. Üzerindeki bu tırtıklar falan yok olacaktır ve elinize de bir süre sonra uzun sürüşlerde ağrıtacaktır. Bu yüzden bisikleti alır almaz bu elcikleri değiştirmenizi tavsiye ederim. Evet, Kron XC300 genel olarak bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarımın linki videonun açıklama kısmında mevcut. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Farklı güzel bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.